AYHAN Çocuk'a hoş geldiniz. Ben satış danışmanı Alparslan. Bugün size BabyHome 106 Lux baston bebek arabasının tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. Bebek arabamızın özelliği tamamen 2020 sezonda üretilmiştir. Kasası alüminyum kasadır. Kalın profillerde oluşmaktadır. Tüm tekerlekleri amortisör desteklidir ve arka aynı şekilde de ön tekerleklerimiz amortisörlüdür. İstediğiniz şekilde sabitlenebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi sabit yürütebiliyorsunuz. İsterseniz 360 derece döndürebiliyorsunuz. Gördüğünüz olmuş üzere bak şöyle kumaşı tamamen keten kumaştır. Bu da güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmaz. Tutma kolları özel kauçukla desteklidir. Genelde bebek arabanın tutma kolları sünger takılmaktadır ve bu 6 ay veya 2 ay sonra bu dağılmaktadır. Sünger biz özel şekilde kauçuk desteği bıraktık ki herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayın diye. Şurada çocuğu gözetlemeniz için özel bir camı var. Çocuğu rahat şekilde görebiliyorsunuz. Ekstra körüklü tentesi bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi özel deridir bunlar. İsterseniz içeri doğru alabiliyorsunuz. Gördüğünüz olmuş üzere <clears throat> içerisi tamamen ortopedik iç pedi bulunmaktadır. Yatağı aynı şekilde. 5 kademe emniyet kemeri, önünde ön desteği bulunmaktadır. Çocuk öne doğru kayıp düşmemesi için. Ve esas özelliği şudur. Genelde baston bebek arabası kullandığınız zaman bebekler arkaya doğru kaldırıma çıktığınız zaman şuraya doğru bazıları kayıp düşebiliyor. Ama bunlarda ise özel destek var. Arkaya doğru kayıp düşmemesi için özel destek yaptık. Ayak ayarlaması mevcuttur. Çocuk rahat şekilde aşağı aya doğru ayağını sarkıtabilmesi içindir. Sonra alt sepeti bulunmaktadır. Küçüktür ama hani işiniz görecek halindedir. Şöyle arkasında görmüş olduğunuz desteğe dikkat edelim. Özel bel desteğidir. Bu da bebeğiniz arkasında yattığı zaman boşluk hissedilmemesi içindir. Fren sistemi tek kademeli açık kapanabilme özelliğine sahiptir. Katlandığında mesela anneler diyor ki hani baston bebek arabası çok doğalen yani biraz zor katlanıyor. Bunlarsa hani tek hamleyle rahat bir şekilde katlanabiliyor. Öne doğru itiyorsunuz. Şöyle rahat bir şekilde göstereyim size. Şurada kilit sistemi var. Mekanizm geliyor, içeri doğru katlanıyor. Kendi kendine otomatikman katlanıyor. Şöyle de rahat bir şekilde açtığınız zaman şuraya doğru açıyorsunuz. Rahat bir şekilde kullanım haline getiriyorsunuz. Böylece <clears throat> BabyHome 106 Lüks baston bebek arabamızı tanıtmış olduk. AYHAN Çocuk mağazalarımıza ve web sitelerimize, WhatsApp destek grup hatlarımıza bekleriz. AYHAN Çocuk keyifli alışverişler diler.